Herkese merhabalar. Bugün sizinle beraber elmalı şeker yapacağız. Ee, ilk önce tarifin en önemli kısmı. Ee, burada şer, yani şerbet değil de üstüne, üstüne dökeceğimiz elmaların bir karışım var. Bir su bardağı e, su ve iki su bardağı şekerden oluşuyor. Bunu biraz on dakika kadar kaynatacağız. Ve e, burada gıda boyamız var. Ama e, çok az kullanacağız çünkü çok renk veriyor. Çay kaşığının ucu kadar. E, burada görmüş olduğunuz gibi elmalarımız ve şişlerimiz var. O zaman tarife geçelim. Evet, e, şu anda kıvama geldi iyice. Bu arada ben erikleri de, eriklerle de bunu çok sevdiğim için erikleri de yaptık. Onları kürdan batırdık. Şimdi yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda kıvama geldi. Elmalarımızı batırabiliriz.
Evet.
Evet. Bu şekilde batırıyoruz hepsini.
Evet, değdir değdir.
İyice.
Kaşıkla biraz döktüreyim lütfen.
Tamam.
Böyle döktürmek lazım bence. Ki
Yapıyorum. Şu şekilde. Bu arada biz gördüğünüz gibi toz gıda boyası kullandık. Evet, şu anda elma, elma şekerlerimiz oldu. Dondu bunlar. Ee, şu anlık afiyetle yiyebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
ortaya basıyorum.